Televizyonculukta güzel iş ye diyen arkadaşlara selam olsun. Geçenlerde bir köye gittik, başımıza gelmeyen kalmadı. Gel gel. Laf arasında ben biraz dayak yedim ama yine de şükür diyorum. Çünkü kameramanım Nezir'in durumu daha da kötü. İzleyince hak vereceksiniz.
Oy nama.
Böyle oynamadan duramıyor insan.
Atarım. Atarım bak.
Ne oluyor abi?
Bu kapta ne varmış? Patlamıyor. Tabanca patlamıyor.
Şöyle mi oluyor böyle? Yani ne zaman farkına vardınız abi bu olayın?
Nasıl? <laughs> Benim farkım çok oldu.
Değil mi? Abi sakin konuşuyor şimdi, bakın ben...
Çok oldu.
<laughs> Gayet sakinim.
Oyna.
Ama ben gidiyorum o zaman. <laughs> Bir kere öpeyim mi abi? <laughs> Ayakta durabilmek bile zor vallahi gerçekten. <laughs> Abi oradan hareket yapıyor, bana vuruyor Ersin abi.
Tamam yeter.
Tamam abi, tamam.
Kıvratma.
Tamam abi, tamam.
Satarım Allah.
Normalde köy kahvelerinde çay içerken mola verip oyun oynarsınız ama burada önce oyun oynayıp çay molası veriliyor çünkü çaylar masadayken bu hareketleri yapmak sakıncalı. Sebebi ise zaten görüyorsunuz. Örneğini vermiyorum bile çünkü ölümcül olabilir yani. Dede böyle mi? Yere çay döktük.
Afiyet olsun.
Tikliköy'e geldik. Herkesin tiki var burada. Gördüğünüz gibi hareketleri anlam getirmeye çalışıyoruz ama vurduğunuz zaman öyle.
Atarım bak. Tak.
<laughs> Sandalye bile dayanmadı. Ersin abi!
Atarım bak.
Aklınıza gelecek her şeye tepki veriyorlar. Mesela saçımızı kaşıdığımız zaman da öyle. Ayaklarımızı böyle vurmaya başladığımız zaman da bu şekilde. Ama söyleyebiliriz ki gerçekten hallerinden memnunlar. Bize vurduğunuz kameramana hiçbir şaka yok abi. <laughs> Abiler çok teşekkür ederiz. Sevgili seyirciler, Çanakkale Çiftlikköy'deyiz. Namı diğer <laughs> Tikliköy burası. Gördüğünüz gibi her şeye tepki veriyorlar. Ersin abi, Dede, Mustafa abi çok teşekkür ederiz ilginiz için. Sağ olun.
Mersi canım.
Ben gidiyorum, haber bitti.
Satarım bak.
Ah!